Çanakkale Boğazı'nda e, bir e, engelleme var. E, kuzeyden e, güneye doğru istikamette herhalde. Burada mümkün değil diyorsunuz sanırım.
Evet, onunla birlikte bir, bir kısım hava araçları da Atikhisar Barajı'ndan e, çok yakın bir nokta.
Sen beni ne işlere bulaştırdın dede var ya. Sen beni ne işlere bulaştırdın var ya dede. Ah ah. Arkadaşlar ben bu dededen şikayetçiyim bak. Beni öyle uğraştırıyor. Bak kaşık sapından bana ne yaptırdı bak buyurun. Bir saattir bununla uğraşıyorum. Bakın bir de beğenecek mi beğenmeyecek mi, bir de işin o tarafı var. Al kaşık sapından imame yap. Vay anasını sayın seyirciler. Dede vallahi kaç saattir uğraşıyorum. Aha yapabildiklerim şunlar. Al şuraya indirim bir gör bir. Vallahi şunu yapabildim dede. Kaç saattir uğraşıyorum var ya, makina yok.